Ömer Faruk Duyun, Hassa on beş Kasım Mahalle Muhtarı. Bu gördüğünüz hizmetler sağ olsun Lütfi Başkanımızın gününde oldu. Daha önce Hassa'da yıllarca Hassa Belediyesi'ne başkan seçilen Hassalıyım diyenler bu hizmeti yapmadı. Şu gördüğünüz yollarda mucur asfaltı bize çok görüyorlardı. Bakın beton asfalta. Allah için Hassalı kimmiş? Onlar görsün de. Şu gördüğünüz kanal deryaydı. Çörden, çöpten, pislikten geçilmiyordu. Şu gördüğünüz sıcak asfaltın altından Hassa'nın içme su sorununu çözmek üzere bu gördüğünüz rampanın başındaki ormanlık alana iki yüz tonluk su deposu yapıldı. Hassa'nın su sorununu çözmek için. Bunu Hassa'nın belediye başkanları yapmadı. Biz Lütfi Savaş'a ne kadar teşekkür etsek az. Esas Hassalı Lütfi, Lütfi Başkanı'ymış. Çok teşekkür ediyorum. Her zaman yanındayız Allah'ın izniyle. Çarşı merkezinden tutturun karşı taraftaki yalak küme evlerin sonuna kadar hayvancıların yolu da dahil olmak üzere şu görmüş olduğunuz alandaki bağların, bahçelerin, zeytinliklerin yolu da dahil olmak üzere hizmet alanında bir metre eksiğimiz kalmadı Allah'a şükür. Ne kadar teşekkür etsem az.